Merhaba arkadaşlar, merhaba. Şimdi bunlar vahşi pirana. Şu dişler var, dişlere. Şu dişlere bak. Arkadaşlar böyle keskin değil. Hadi şimdi başka balıklara gidelim.
Sırada ne var? Heh. Neye gidelim?
Şimdi bak arkadaşlar, bu vatoz balığı.
Aa, vatozu gösterelim arkadaşlar.
Bunlar da başka balıklar, ismini bilmiyoruz daha.
İsmini bilmiyoruz. İsmini buradan okuyabiliriz. Ben senin için ismini okuyayım anneciğim.
Oku bakalım.
Bunların adı Trimat cikletmiş.
Tırnak ciklet nedir? Yok artık.
Şimdi şu balıkları tanıt.
Amerikan ciklet.
Oo, bunlar da Amerikan ciklet.
Anne, bak bunlar en sevdiğim balıklar ısırır.
Birazcık bekle, bunları arkadaşlarına çekelim mi?
Arkadaşlar ısıran balıklara bakın. Bunlar kelebek balığı.
Ne? Kelebek balığı mı bunlar?
Evet, kelebek balığı.
Evet arkadaşlar, size Yusuf Arda kelebek balıklarını gösteriyor şimdi.
Bak şurada kelebek balığı var. Bunlar, e, bunlar ne balığıydı? Ha, köpek balığı balığıydı. Bunlar köpek balığı balığı.
Aa.
Evet, öyle bir balık var. Öyle bir balık var. Hadi. Hadi daha aşağı şimdi. Şimdi aşağıya iniyoruz. Ve burada arkadaşlar burada bak şu vatoz. Vatoz.
Aa, ne kadar güzel değil mi anneciğim? Siyah beyaz. Bakın ne kadar değişik bir vatoz.
Aynı büyük akvaryum.
Ah, hareket ediyor.
Aynı bizim büyüttüğümüz büyük akvaryumdaki gibi.
Evet, bizim de akvaryumumuz var değil mi evimizde?
Anne, bunlar da küçük.
Bunlar da küçük balıklar.
Evet, evet. Arkadaşlar bunlar da Güney Asya balığı, kedi balığı.
Ne balığıydı bunlar?
Güney Asya balığı, kedi balığı.
Ha, burada da Güney Asya balığı ve kedi balığı birlikte yaşıyormuş arkadaşlar.
Bunda da ee, vatoz var, vatoz.
Ve kocaman büyük bir vatoz.
Evet.
Bu da kahverengi. Ama bir, bir saniye bekle ki çekelim birazcık, görsün arkadaşların. Hemen öyle bir saniye bir saniye çekmeyelim bak. Arkadaşlarım da yakından görsün.
Tamam.
Bakın çocuklar.
Güney Asya. Vatoz.
Şimdi istersen diğer balıklara doğru ilerleyebiliriz.
Evet, hadi. Arkadaşlar, köpek balığı gördüm ben annem benim evimde değilken. Köpek balığı gördüm.
Göster bakalım.
Bakın şurada da evde yılan var. Yılan adı.
Anne şurada ne yazıyor ki? Dev pirana.
Kırmızı paçu yazıyor aşkım.
Yok.
Bunlar kırmızı paçuymuş.
Yok.
Ama ne kadar değişik değil mi? İsimleri kırmızı paçu ama renkleri gri.
Pirana. Bak şurada kedi balığı. Burada da kedi balığı.
Hangisi?
Bir tane.
Onun adı ne?
Onlar kedi balığı.
Kedi balığı ha.
Anne, onlar sen sazan, sazan be, sazana be.
Sazana mı benziyor? Tamam, bunları da çekelim arkadaşların için.
Şimdi arkadaşlar,
Oh, büyüklüğüne bak oğlum. Arda çok büyükler değil mi anneciğim?
piranalar büyük. Hadi. Hadi gelin bakalım.
Şimdi nereye gidelim?
Şimdi köpek balıklarını. Şimdi köpek balıklarının yanına gidiyoruz.
Köpek balıklarını gösterecek şimdi.
Baba köpek balığı işte.
Vatos'un.
Baba köpek.
Oo, bakın.
Evet ya.
Hey, bunları arkadaşlarım çok beğenecek bence.
Ama sevdirmez.
Görüyor? Evet, bunlar sevdirmez.
Bu köpek balıkları sevdirmez arkadaşlar. Çok ısırır. Hadi arkadaşlar.
Şu maviye bakalım, şu maviye. Aa, aa.
Bak bak bak. Bize bakıyor.
Sana bakıyor. <laughs>
Bize bakıyor. İkimize. Hadi şimdi aşağı iniyorum.
Bak bir tane daha geliyor. Bunu da gel çekeyim.
Köpek balığı geliyor.
Evet, baksana anneciğim. Çok güzel. Şuna bak Yusuf Arda.
Anne, az önce gördüm döndüm geldi.
Döndü mü?
Aa.
Bak bak kumu kaldırıyor. Ah.
Yok, yiyor.
Baba ne yapıyor? Yemek mi arıyor acaba? Sence yemek arıyor olabilir mi?
Evet, köpek balığı. Biraz da balık. Oo,
Tamam. İnelim bakalım.
Arkadaşlar bunlar Mersin balığı. Çünkü ısırıyorlar.
Mersin balıklarını göster o zaman. Hadi bakalım. İsmini söylüyorsun, bize de göster. Evet, bunlar Mersin balığıymış. Yüzleri biraz değişik değil mi Arda?
Evet.
Hey hey.
Eskiden. Hadi gel.